Hepsini mi alacağım?
Kartları alıyorum. Acı olanları alacağım.
Bundan sonra da pek.
Ya bir sefer daha bekleriz gibime geliyor.
Ha?
Bir sefer daha bekleriz gibime geliyor.
Hı hı.
Ya ufak ya. Ya ufak. Çiçekler de bak yanmış çiçekleri.
Evet.
Dur öyle mi sen? Dur.
Şu da çok küçük daha.
Çiçekleri yanmış ya.
Hı hı.
Dur. Dur.
Kalmamış pek, değil mi?
Var var.
Var mı?
İşte üstüne hep yiyorum baksana al.
Şurada güzel var bak.
Alsana buradan.
Bak burada da çok güzeller var.
Dur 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 böyle bak.
Bir bak. Hı hı.
Bak bunlar iri iri bak.
Evet. Hı.
Buradaki daha iri bak.
Hani bakayım. Hı hı. Güzel.
Dur bir daha var bak. Bunları ben kopartmadım. Geçen büyümüşler.
Evet.
Dur dur dur. Oo bir de burada.
Orada var bir tane de. Evet. Hı hı.
Hı hı.
Çok güzel değil mi?
Hı hı. Şunlar biraz daha büyüsün istersen.
Hı.
Şunu alayım da kalsın.
Şurada da var büyüklerden.
Bunlar acılaşmış iyice.
Evet.
Yani sararmış iyice.
Hı hı. Mahsuller toplanıyor.
Ay düştü.
Bakayım eline göreyim bir. Dur bir dakika. Peki.